Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi evleriniz olsun. Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün patates kavurması yapacağım. Haşlamadan kavuracağım. Onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Tarifimize geçelim. Tarifimde şöyle bir dolu kaşık tereyağı, bunun yarısını koyacağım, hepsini değil. Bir su bardağı sıvı yağ, tuz, kırmızı pul biber. Baharat olaraktan fazla bir şey koymuyorum. Sade pul biber. Çünkü pul biber bu patates kavurmasına çok yakışıyor arkadaşlar. Patatesleri güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra soydum. Soyduktan sonra tekrar bir daha yıkadım, 2 su 3 su. Tekrar suya koydum. Şöyle kesme şeker büyüklüğünde doğrayacağım. Çok büyük olmayacak. Bununkisi böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle kesme şeker nohut büyüklüğünde. Bunları güzelce böyle doğrayacağım. Çünkü bunun böyle yapıyorduk biz köyde. Çok lezzetli oluyordu. Haşlamadan kavurduğun zaman aşırı güzel oluyor tereyağla. Tabi burada sıvı yağ da koyuyoruz. Biz köyde sıvı yağ koymazdık. Direkt tereyağla kavururduk. Biz buna reyhan piştikten sonra, kavurduktan sonra reyhan eklerdik. Tabi burada fazla koymuyorum. Hani yiyen var, yemeyen var. Ben evde koyuyorum, kendi evimde. Yazdan onu kurudurum reyhanı. Şöyle küçük küçük kesme şeker büyüklüğünde doğrayalım. Burası 5 kilo patates. Çünkü burası iş yeri olduğu için arkadaşlar ben fazla yapıyorum. 5 kilodan da hatta fazla olabilir. Çünkü tek şey yapıyorum. Tek yapacağım bunu. Yanına domates, salatalık, peynir, zeytin koyacağım masaya. Bugünkü menümde böyle iş yerinde. Ne yapıyorsam arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Çünkü etli de yapabiliriz, etsiz de yapabiliriz. Onların hepsini paylaşmamız lazım ki bizi izleyen arkadaşlarımız da aynısını yapsın. Yani etli de lezzetli oluyor, etsiz de arkadaşlar. İlla etli olacak diye bir kanun yok. Bir kaşık tereyağı koyun, inan ki o kadar lezzetli oluyor ki yemekler. Aşırı güzel oluyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir. Cenab-ı Allah arkadaşlar hepinizin evine neşe versin, mutluluk versin, huzur versin. Sıkıntısı olan arkadaşlarımız sıkıntılarını Rabbim gidersin. Hep sağlık, sıhhat versin hepimizin evine.
Allah'tan onu isteyelim. Dua ne kadar biz Allah'a dua edersek Cenab-ı Allah bizleri o kadar işlerimizi kolaylaştırır, rast getirir. Allah'tan isteyelim arkadaşlar. Çünkü Cenab-ı Allah kapıları açık. Bizler isteyecek ki, dualarımızı edecek ki Cenab-ı Allah da dualarımızı kabul etsin. Onun için Allah diyelim. Ben Allah'a çok sığınarak hep dua ederim. Yani ben bu YouTube'u çekiyorsam Cenab-ı Allah yol vermezse biz bu YouTube'u çekemeyiz arkadaşlar. Bu yolda ilerleyemeyiz. Tabii ki birbirimize destek vereceğiz. Ben YouTube arkadaşlarıma destek vereceğim. YouTube arkadaşlarım da bana destek veriyor. Biz bu yolda yürüyoruz. Bir de arkadaşlar sonuna kadar izlerseniz benim izlenmelerim çok az. Neden olduğunu onu da bilemiyorum. Abonelerim az. Yani izlerken abone olursanız çok sevinirim. Çünkü ben izleyici arkadaşlarımı en sonuna kadar izlerim. Hatta yarıda bırakmam. Yarıda niye bırakayım? Ha, işim varsa olabilir. Ben çalışıyorum, akşamları eve gidiyorum. Ben evde oturduğum yerde arkadaşlar hep izlerim, beğenirim. Ha, yorum fazla yazamasam bile mutlaka beğenirim. Bazen gözlük yanımda olmayınca yorum yazamıyorum. Çünkü artık yazıları gözlerimiz fazla şey yapmıyor. Genç yaşta gözlerimiz az görüyor. O da bir 40'tan sonra zaten olağan bir şeymiş. Mutlaka gözlük takmamız lazım. Yani böyle işte hayat böyle devam ediyor. Cenab-ı Allah hepimizin yolunu açık koysun. Yani YouTube'da da YouTube çekiyoruz. Cenab-ı Allah hayırlıysa bütün izleyici arkadaşlarım için olsun, YouTube arkadaşlarım olsun. Hayırlısını hep isteyelim. Ben bunların hepsini doğrayayım arkadaşlar sonuna kadar. Çünkü baya çok. Şöyle bir dolu kaşıktan daha fazla tereyağını aldım kabın içerisine, tencerenin. Patatesleri de doğradım, bitti. 2-3 su yine yıkadım. Nişastası gitti arkadaşlar. Şöyle sıvı yağını da aldım içerisine. Şimdi bu patatesi tencerenin içerisine aldım. Tuzunu, biberini de.
Şöyle bir harmanlayacağım. Bunu çok karıştırmayacağım. Kaynar başladım. Bak, kaynara çıktığı zaman altını kısacağım. Bu kısık ateşte. Çok güzel kendi buharıyla kavrulacak. Bu tarifim çok güzel oluyor. Çok aşırı lezzetli oluyor. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. Şimdi altı açık. Patates kaynamaya başladığı zaman, ısındığı zaman altını kısacağım. Patates şimdi kaynamaya başladı. Bir oyun böyle harmanlayacağım. Alt üst yapacağım. Biraz biberi az geldi. Çünkü bu pul biberle güzel oluyor. Şöyle 2 baharat kaşığı da attım. Yani 4 baharat kaşığı biber oldu. Tabii benim bura çok. Sizler bu kadar yapmanıza gerek yok. 4-5 tane patatesinden de yapabilirsiniz. Burası 5 kilo. Az daha kaynasın. Suyu çıkmış. Suyunu çeksin, altını kısacağım. Suyunu çekti. Bakın şimdi çıtır çıtır ediyor. Şimdi ben bunun altını kısacağım. Kıstım altını. Bu kendi buharıyla iyice kavrulacak. Patates tamam arkadaşlar. Karıştırıp ezmeyeceğim. Patates pişmiş. Eziliyor. Böyle kalması lazım. Şimdi ben altını kapatayım. Servise geçeyim. Patatesim hazır. Kavruldu arkadaşlar.
Kanalımda kalırsanız, sonuna kadar destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun şimdi. Burada da kanalımın sonuna geldim. Desteklerinizi bekliyorum. Sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Allah şimdiden hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hayırlı günler olsun. Bereketli rızkınız olsun arkadaşlar. Her tarafa sesimin gittiği her yere kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.